Hazreti Sa'd. Medine'de yaşıyor. Bir tane de kızı varmış. Tek bir tane. Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'ın o anda tek bir tane kızı varmış o anda. Hacda. Allah Resulüne dedi ki, Ya Resulallah, bak şu çadırdakilerle birlikte şahit ol ki bütün malımı vakfettim ya Resulallah. Hepsi Allah yoluna kurban olsun. Hiçbir saman çöpü bırakmadan ya Resulallah, bana bütün bunları veren Allah, ben de Allah'a geri verdim. Şahit ol, bütün malımı Allah yolunda harcayabilirsin dedi. Peygamber Efendimiz mucize peygamber. Bak ne kıymetli bir peygamberimiz var. Bir anlayabilsek. Allah'ım bize anlamayı nasip eyle. Allah'ım bize peygamberimizi hakkıyla tanımayı nasip eyle. Allah'ım bizi ona itaat edenlerden eyle. Değerli kardeşlerim, Resulullah dedi ki, yok, malının tamamını bağışlama. Olur ki ölmezsin. Olur ki yaşarsın. Hem sonra sende hanımının, kızının hakkı var. Onların miras payını, tamamını sen nasıl vakfedersin? Öyle yapma. Biraz ailene ayır. Gene Allah yolunda hayredeceksen onun da önünü kapatmayayım. Ahirette büyük mükafatı var Allah yoluna sadaka vermen. Allah yoluna infakta bulunma çok büyük sevap. Onu da kapatmayayım ama hepsini verme dedi. Yok dedi. Bak bak fırsatçılık yapmıyor. Hazır adam hepsini veriyor, getir tapuları demiyor. Peygamberimizdeki merhamete bak. Senin hanımın var, çocuğun var, ölsen bile onlar ona buna muhtaç olmasın. Onların da hakkını unutma. Adam dedi ki o zaman Sa'd bin Ebi Vakkas, o zaman ya Resulallah malımın üçte ikisini vakfettim, üçte birini çoluğuma, çocuğuma, hanımıma, kızıma bıraktım. Allah Resulü yok dedi. Bu da çok. Allah yoluna infak edeceksen biraz daha azalt dedi. Ailene daha çok bırak. O zaman dedi ki ya Resulallah şahit ol, malımın üçte birini Allah yoluna infak ettim. Vasiyet ediyorum. Şahit olun. Üçte ikisini aileme bıraktım. Ey Sa'd, şimdi oldu. Tamam. Bu hadis-i şeriften yola çıkarak bir Müslüman ölürken malının tamamı üzerine vasiyette bulunamaz. Malının tamamına vasiyette bulunan ana babaya itaat etmeseniz günaha girmezsiniz.
Üçte birini geçemez. Öldükten sonra. Anneler babalar sadaka verecekseniz, hayredecekseniz hayatınızda istediğiniz kadar yapın. Malın tamamını da harcayabilirsin. Ama öldükten sonra ölen kişi hayatı boyunca kazandığı malın üçte birinden fazlasına hükmedemez. İslam böyle diyor. Gördünüz mü? İslam fırsatçı bir din değil. Peygamber Efendimiz haşa haşa fırsatçı bir peygamber değil. Diyor ki malının üçte birini ancak sadak olarak, vasiyet olarak bağışlarsın. Öyle hepsini yapaydın hayatında. Hayatında yapaydın, elin gitmedi ölürken Azrail'i gördün orada ters ters bakıyor. Şimdi korktun. Yok diyor. Hazreti Sa'd radıyallahu anh ölmedi biliyor musunuz? Yıllarca yaşadı. Uzun yıllar yaşadı. Hazreti Peygamber vefat ederken Resulullah'ı ziyarete geldi. Bak şimdi Peygamberimiz vefat ediyor. Resulullah'ın dünya malı yoktu, mirası. Biz şimdi dünyayı yığıp duruyoruz biz. Sırtımıza yük olarak yığıp duruyoruz. Resulullah'ın hiçbir günahı olmadığı halde dünyadan göçerken kardeşlerim, Peygamber Efendimizin sizin bugünkü kullandığınız Türk lirası olarak söylüyorum, vallahi ve billahi Peygamberimizin beş bin lira edecek bir malı yoktu. Geriye bıraktı. Hiç yoktu. Hazreti Sa'd Resulullah'ı ziyarete geldi. Peygamberimiz şimdi ölüm döşeğinde. Ne olacak? Kısa bir aranın ardından sohbete devam ediyoruz efendim. Sevgili seyirciler, kıymetli misafirler, programımız devam ediyor. Önden Gidenler canlı olarak Kanal yedi ekranlarında ve biz Efendimizin vefatına yakın onu ziyarete gelen Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerini konuşuyorduk. Ne olmuştu daha önce? Sa'd bin Ebi Vakkas veda haccında, yani iki yıl İki ay, iki buçuk ay kadar önce çok ağır hastalanmış. Şimdi Resulullah Efendimiz vefat edecek, ölüm döşeğine yakın. Sa'd bu sefer onu ziyaret ediyor. Hani malın tamamını bağışlamıştı da Allah Resulü kabul etmemiş. Azalt ey Sa'd, azalt ey Sa'd demişti. O da önce üçte ikisi, sonra üçte birini vaat etmişti. Hakikaten malının üçte birini, neyi varsa mülkünün üçte birini Allah yolunda harcamak ne büyük bir fedakarlık. Bize az gibi geliyor değil mi? Bir kendi nefsimize bir vuralım. Bakalım yapabiliyor muyuz? Allah bizi ahireti dünyadan daha çok sevenlerden eylesin. Hazreti Sa'd Resulullah'a dedi ki, ey Allah'ın Resulü, Allah'ın selamı üzerine olsun. Ve aleykesselam ey Sa'd, hoş geldin. Ya Resulallah, hatırlıyor musunuz? Ben öleceğime o kadar inanmıştım ki, bu hastalıktan ben kalkamam artık, artık demiştim. Ölüm korkusuyla malımın bütününü, tamamını beni kurtarsın ahirette diye ve bana büyük makamlar, büyük dereceler versin, getirsin diye hepsini tasadduk etmek istemiştim de siz büyük bir kemalatla, büyük bir merhametle ey Sa'd, hanımın ve çocuğunun da hakkı var bunun üzerinde. Hepsini verme demiştiniz. Azalt demiştiniz, ben üçte iki demiştim. Bu da çok, bunu da azalt ey Sa'd demiştiniz. Meğer Allah sana hissettirmiş ki ben ölmeyecekmişim. Bak ben iyileştim. Şimdi sen Rabbine dönüyorsun ey Allah'ın Resulü. Senin bana tavsiye ettiğin şey ya Resulallah ne güzelmiş. Ben malımın tamamını tasadduk etseydim, şimdi de iyileşince insana kıskançlık basar mı? Basar tabii ya. İnsana pişmanlık çöker mi? Evet çöker. Onun için Cenab-ı Hak diyor ki, büsbütün malını da saçıp savurma diyor. Dengeli git. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kainatın sultanı, nebiler nebisi, ömrün israfını anlatırken bir gün Hazreti Vahşi Resulullah'a gelmiş. Hani şu bizim Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi bin Harp var ya, o radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Müslüman olan Peygamberimiz zamanındaki her insan bizim için sahabidir. Sonradan küfre düşüp yoldan sapmadıysa, Peygamberimizi Müslüman olarak görüp onun sözünü, sohbetini dinleyip Müslüman olarak can veren her insan sahabidir ve bizim için eftaldir. Biz onları Allah onlardan razı olsun diye anarız. Çünkü Resulullah'ın tavsiyesi ashabıma, ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine yapışırsanız sizi asla sapıklığa götürmez. Yolunuzu düzeltirsiniz. Kurtuluşa ulaşırsınız diyor. Allah bizim yolumuzu düzeltecek bir sahabiye tabi olmayı nasip eylesin. Allah bizi yolumuzda imam olacak bir sahabiye tabi olacak müminlerden eylesin. Sahi sen seni düzeltecek ashabtan birini buldun mu? Mesela Fatıma ağır mı gelir? Aman bir tane elbisesi varmış. Hazreti Ali'nin kız, hanımı, Resulullah'ın kızı. Ağır mı gelir? Sahi, sahi hanım kardeş, Hatice desem ne dersin? Yürüyebilir misin Hazreti Hatice ile? Delikanlı Mus'ab bin Umeyr desem ne dersin? Talha bin Ubeydullah desem sesin nasıl çıkar? Ali ile yürüyebilir misin hakikaten Hazreti Ali radıyallahu anhum? Allah bize, bizi düzeltecek bir sahabiye tabi olmayı nasip eylesin. Resulullah öyle buyurmuş. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine yapışırsanız, hangisini takip ederseniz kurtuluşa çıkar yol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.